Platonik, Mavi Dolunay Otel. Allah'ım şu isme bak, sanki Ay'a otel açmışlar da Elon Musk check-in yapacak. Netflix sağ olsun, Türk romantik komedisi yapayım derken öyle bir çılgın dershane, hadi inşallah işsiz adam fragmanı, karması üretmiş ki. Ee, izlerken bir yandan gülüyor, bir yandan ya Rabbi sabır ver bana, sabır ver izleyiciye, sabır ver senariste, akıl ver. Bak şimdi filmde en beğendiğim sahne aslında yoktu desem yalan olur. Vardı da hani öyle bir sahne ki sırf yan karakter garson kızın repliğiyle güldüm. Abi kahveyi şekersiz getirdim. Aşk zaten yeterince acı. O an dedim helal be kardeşim, şiir gibi laftır bu. Ama tabii senarist o cümleyi muhtemelen Twitter'da iki bin on üçte görüp not alayım lazım olur diye kenara yazmış. Gelelim en tırt sahneye. Allah'ım, o yağmurda kavga edip sonra birbirine sarıldıkları sahne yok mu? Yeminle Kenan Doğulu'nun Tutamıyorum Zamanı şarkısı arkada çalsa daha mantıklı olurmuş. Kız ağlıyor, oğlan bağırıyor, birden öpüşüyorlar. Ulan insan kavga ederken öpüşür mü? Mahallede böyle şey olsa teyze camdan ayol bari ıslanmayın grip olacaksınız diye fön makinesini uzatır. Vallahi romantizm değil, absürt tiyatro gibiydi. Şimdi ben çekseydim, öncelikle oteli gerçekten mavi dolunay yapardım. Yani bir sahnede ay gökten düşer, otelin havuzuna pat diye iner. Ortalık karışır, insanlar selfie çekmeye başlar. O sırada başrolümüz aşk da tıpkı ay gibi bazen doğar bazen batar der. Hem romantik, hem felsefi, hem de viral olur. Netflix bunu görse kesin season two approved derdi. Bir de şu klişe müzik seçimleri yok mu? Abi yeter ya! Kavga sahnesinde slow piyano, barış sahnesinde keman. O kadar sıradan ki ben olsam kavga sahnesine Ankara'nın bağları koyarım. Oğlan kıza bağırırken arka planda çıkı çık çık çık, işte o zaman gerçek komedi olur. Film boyunca bir yerli yapım klasiği vibe'ı var. Ama hangi klasikten ilham aldıklarını çözemiyorsun. Bir bakıyorsun Hababam sınıfı tadı veriyor ama mizah yok. Bir bakıyorsun aşk tesadüfleri sever gibi dramatik olmaya çalışıyor ama ciddiye alınmıyor. Yani bu film tam olarak ne oldum değil, ne olacağım sendromuna yakalanmış. Eğer bana sorarsan bu filmi izli izleyip izlememe kararı tamamen sana kalmış. Param ve zamanın değerli kardeşim. Ama vallahi Netflix üyeliğini boşuna yakma. Git aç YouTube'dan kedilerin birbirini kovaladığı videoları izle. Hem daha romantik hem daha komik. Son söz, İpek Can kanalımda bu filmin parodisini çatır çatır yaptım. İzlemeden önce uğra bir bak, sonra bana iyi ki izlemişim, yoksa sabaha kadar bu sahneler gözümün önünden gitmezdi diye dua edeceksin. Abone olan, yorum yazan canım takipçilerime kocaman teşekkür ederim. Bir sonraki eleştirel parodide görüşmek üzere. Hoşça kal, İpek Can'la kal ve